On the beat so twerky, bitch.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rusty Memory Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Ben bir sandal <laughs> yapmayı öğrenebilirim inşallah bu bölümde. Bakalım, ben ilk önce şöyle bir bakayım. Abi sandalı nasıl yapacağız biz? Daha doğrusu küreği nasıl yapacağız? Bunu yapıp sonra bir şeyle kürek mi yapacağız? Yoksa kürek yapmak için başka bir malzeme mi lazım bize? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Saat 8. Eğer böyle yatarsak arkadaşlar, bu açlıkla yatarsak herhalde ölürüz yani sabaha. Sandal yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden yani. Bu arada ben etraf kendimi göremiyorum abi. Dur ya, ben yatayım. Öleceğiz gibi, <laughs> açlıktan ölmeyiz inşallah. Biliyorsunuz önceki bölümde kıyafet yapmıştık. Bildiğiniz gibi. Ama ne işe yarıyor bilmiyorum yani. Yaptık. Üzerimizde şey gözükmüyor. Falan filan. Kalk kalk. Bakın gördüğünüz gibi. Niye reklam çıkıyor? Ha. Böyle bir oyunda niye reklam çıkıyor bu arada? Şimdi yani bilmiyorum ne yapacağız. Saat 4. Koş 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 oğlum koş. Birkaç gün daha dayanmak istiyorum ya. Şunu da öldürelim abi. Öldürdük. Tamam, sıkıntı yok. Birkaç tane daha var mı etrafta? Birkaç tane. Aha burada. Abi ağaç çekil ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survivor serisini 6. bölümünü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O bölümde tek başımaydım. Ama yine de sizin için çektim. Ebubekir'le bir türlü yani Ebubekir'le beraber müsait bir zamanımız olmadı. Kardeşiz falan da ya. Bunu biz yakabiliyoruz mu ya? Bunu yakabiliyoruz mu? Yakabiliyoruz. Of ya, şimdi şey mi yapacağız? Oo, 9 gün arkadaşlar hayatta kalmışız. Bıçak kıracağız. Bıçağımız kırılacak. Bu arada hayvan gibi bir motor geçti. Motor geçti. Yani hayvan mısın abi? Ne yapıyorsun ya? Görüyorsunuz herif. Bu ne? Aha. Aa, yaprak da atabiliyoruz. At abi at. Ne işimize yarıyor 2000? Ye abi. Ye babam. Oh.
Afiyet olsun abi. Şimdi bizim nasıl şey yapacağımızı ben nasıl öğreneceğim yani. Bir insan bir şuraya bir yere ipucu yazar yani. İngilizce oyun ama. Bak şimdi ne diyor? Kontrol. Biliyoruz kontrolü. Ama nasıl yapacağız abi? Söylesene ya. İnsan bak ne böyle bir şey yazar ya. Dur ekran dönecek yine. Şöyle bir bakak. Şu ne? Mesela ha bu şeymiş. Aha alabiliyoruz. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Oha. Oha ben hiç almamışım bunları. Oha bayağı bir aldım ondan bu arada. Seviyem de atladı yani. Play oyunlardan. Kaç tane oldu? O ne işe yarıyor acaba? Bir bakayım. 15 tane ondan oldu. Şimdi ben şöyle bir bakayım. Acaba nasıl yapacağız? Acaba nasıl yapacağız? Bakalım şurada da öyle bir şey yapacağım yok. Burada yok. Burada kürek yok. Yani yok. Yok yani, anlayabiliyoruz. Crafting table'da da nasıl yapılacak? Onunla da alakalı bir şey yazmıyor yani. Bir insan söyler ya. Nasıl yapacağız abi? Burada yoktur herhalde. Olması mantıksız oldu zaten. Dur şöyle. Şöyle tamam. Şimdi bu ne? Wood stick. Wood stick diyor. Şuna lan. Ben onu çorba sanıyordum. Allah ben onu çorba sanıyordum. O zaman biz başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Sandal yapamıyorsak. Sandal yapamıyorsak ne yapalım? Ne yapak lan? Ne yapak yani? Yani. Al şunu. Aha. Takılalım ha. Ama sandalla yapınca nereye ne işimize yarayacak yani. Onu da bilmiyoruz. Şunu şöyle çekeyim ben. Şöyle şurada dursun da. Ya da tamam şurada dursun. Ben bu bıçak yapayım kendime tekrar. Of yapamıyoruz. Şey lazım. Kır babam kır. Aha şeyimiz doldu işte, şunu kırın. Çıkmadı ama şey.
Koş koş. Şunlar da lazım sanırım ama bilmiyorum. Şunu kıralım. Denize girebiliyoruz bu arada. Yani ben hiç girmedim. Ama girip ne yapacağız onu da bilmiyorum. Yani risk atmak da istemiyorum falan. Ölürüm falan. Denizde de ölmek istemiyorum. Yani. Şimdi başka neye ihtiyacımız vardı bizim? Lan kırsana işte. Kırdı, tamam. Şimdi başka hepsini topladık sanırsam. Yok, bir tane yaprak lazım. Onu da alalım şuradan. Al şunu. Ha. Şimdi bıçağımızı yaptık. Tamam. Tekrar bir bıçağımız oldu. Şimdi şey yapacağım. Baltayı ve tekrar yapayım. İki tane yaptık. İki tane de grass, yani çim. Yaprak yani. Şöyle. Şöyle tamamdır. İşte bu kadar. İkisini de tekrar yaptık. Kazmamız hala iyi, sağlam duruyor. Şuradan alıyoruz. Ha, şuraya. Şunu da alıyoruz. Şuraya. Bura ne? Bura bir şey değil sanırım. Evet. Ora herhalde. Aha, burada şeyimiz var. Acıkacağız. Şöyle hoppa cuppa. Ya oğlum onu değil, şuna. Tamamdır. Şöyle aldık. Şunu da alalım, öldürek. Kesek şunu da. Sadece tavşan niye yiyoruz ki ya? Tavşan, tavşan, tavşan. Bayağı bir topluyorum yani şu an. I'm so hungry diyor. Açım diyor. Ben açım diyor. Ne yapacağız lan çabuk. Ya abi şunu al işte. Bir vuramadın ya. Yemin ediyorum ben senden daha iyi hayatta dururum orada ya. Koş babam koş. Koşsana oğlum ya. Of. Ne uğraştırıyor bizi. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, şunu da at. Tamam, bu yeter bize bayağı. Hepsini bir yiyeceğim de canım hemen dolsun. Şöyle bir yanda da olsun yani.
Şöyle. Çok toplamak daha iyi yani. Şimdi açıklandığını istemiyorum. Hop hop hop, tamam, şimdi yemeğe başlayacağız. İlk defa yanlışlıkla pişmemiş ete basmadım. Hop ye. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. Tamamdır. Doyduk sanırım. Evet, doyduk. Sandal nasıl yapacağız abi? O benim aklımda hala ya. Şöyle şuraya geçeyim de. Şuradan bakayım. Hı. Abi gözünü seveyim, birisi şeye yardım etsin ya. Level atlat. Nasıl level atlatacağız? Bir tane daha mı crafting table yapsam level mi atlayacak o? Bilmiyorum ki. Şunu şöyle koy bu arada. Şunu koyak. Ya biri söylesin Allah. Yok, başka crafting table yapamıyoruz. Bunu nasıl level atlatacağız? Level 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 level. Ne diyorum? Biz iyice psikopata bağladık. Büyük ihtimal level atlatıp şey yapıyoruz. İşte level nasıl atlatıyoruz? Oha. Ben bir durdurayım arkadaşlar. Evet dostlar, geri geldim. Sabah oldu, uyudum sadece. 10. gün bu arada. 10 gün hayatta kalmışız. Helal olsun bize. Mükemmeliz oğlum. Bekleyin. Evet dostlar, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şu anda ölebilirim. Ben bayağı şu anda sessiz konuşmam lazım çünkü özel bir durum arkadaşlar. Sessiz konuşayım ben. Sonra videonun başında ses. Şu anda ölebiliriz arkadaşlar. Çok kötü bir durumdayız. Hemen şunu da alayım da garanti olsun. Şimdi bu bölümde ölmek istemiyorum yani. 5 bölüm sürmesin yani. Ve en az 10-15 bölüm sürmesin. 10-11 bölüm sürsün en azından. 10 sayısını geçelim, onu istiyorum sadece. İnşallah ölmeyiz tabii. Ben 13. dakika kısa keseceğim. Kapatırım ben videoyu belki. Şu şeyleri nasıl yapılacağını öğrendim ben. Çabuk olmalıyım tabii. Hadi Muhammed. Haydi oğlum, hızlı piştin. Tamam, şimdi bunu da yapalım.
Bunu da alayım da ben. Ölmemek lazım. Ölmeyiz umarım. Ben diğer bölümde arkadaşlar, diğer bölüme tamam. Ben böyle videoyu bitireyim arkadaşlar. Diğer bölümü arkadaşlar şeyi yaparım ben, sandal yapmayı falan öğrenirim. Nasıl yapılacağını falan öğreniriz, sonra devam ederiz yolumuza. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.